Diğer tarafa da geçileceğine söz veriyorum. Mesele ciddi. O gün burada mıydın? Ben bunları anlatırken o gün burada mıydın, bana cevap ver. Güzel. Reklam izlediğinizi biliyorum. Reklamlardan rahatsız olduğunuzun farkındayım. Diğer tarafta reklam olmayacağına farkında olmanı isterim. Abone ol ya da olma. Fark etmez.
Ebonivon aşkına hiç şaşırmadım.
Orada reklam izlemeyeceksin. Hay amına koyayım, konuşmanın ortasına yine mi reklam girdi? Neyse artık yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok artık. Yani anlatmak istediğim o. Siz benim demek istediğimi anladınız. Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.